Limonlu cheesecake, 2 paket burçak, 1 paket margarin. Onları böyle güzel erittim. Erittikten sonra hemen kelepçeli kek kalıbıma onları düzeltiyorum. Ve bugün nefis bir cheesecake yapıyorum. Limonlu bir cheesecake yapıyorum. Daha sonra ise hemen aşamaya geçiyorum, muhallebi aşamasına. Evet, alt tabana 2 burçak ve 2 paket burçakla 1 paket margarin, onu güzel erittikten sonra beraber buluşturdum ve hemen buzdolabına kaldırıyorum. 1-2 saat bekletiyorum. Muhallebi hazırlıyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı un ve 1 su bardağı toz şeker, vanilya, tereyağı kullanıyorum muhallebisi için. Biraz da irmik katıyorum ve daha güzel olması için. Bir su bardağı şekerimi attım ve hemen yavaş yavaş karıştırmaya başladım ve ocağın altını yeni yaktım. Hemen yavaş yavaş karıştırıyorum. Biraz tereyağı atıyorum. Bir çay bardağı irmik atıyorum ve bir de vanilya atıyorum ve muhallebim de hazır oluyor. Bugün limonlu bir cheesecake hazırlıyorum. En sonunda ise limonlu jölemi hazırlıyorum ve nefis oluyor. Bir çay bardağı irmik attım. Şimdi vanilya atıyorum ve yavaş yavaş da pişmeye bırakıyorum. Dolapta bir saat beklettikten sonra diğer tarafında hemen muhallebimi hazırladım ve bugün limonlu cheesecake'in alt tabanından sonra ortasında ayarlıyorum. Biraz sonra ise şeye geçiyorum. Hemen jöle kullanacağım ve jöle bir de limon taneleri kullanacağım. Limon parçacıkları kullanacağım. Ve bugün nefis bir limonlu cheesecake hazırlıyorum. Bir paket limonlu jöle, bir tane bir çay kaşığı zerdeçal ve 2 su bardağı fokur fokur kaynayan su içinde limonlu sosunu hazırlıyorum. Ve limonlu jölemi de hemen döküyorum üzerine ve tatlı bir güzel bir tatlı hazırlamış oluyorum. Bugün nefis bir limonlu cheesecake hazırlıyorum arkadaşlar. Ve limonlu cheesecake'im hemen soğuduktan sonra buzdolabına koyuyorum. 3-4 saat beklettikten sonra servis hazır oluyor. Yeni bir tatlı görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalın, hoşça kalın.